Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Artun. Ee, e, pazartesi ve salı günleri e, size video atacaktım. Atamadım. Neyse ne. Şimdi arkadaşlar okulda ihtiyaçlarımızı sayıyorum. Okulda kalem olur. Okulda kumanda. Ne kumandası ya? Okulda kalem olur arkadaşlar. Başka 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 ne olur? Şöyle bir düşüneyim. Hmm, şöyle. Mesela kalem kutusu, kalemlik. Kalemlikle kalem kutusu aynı şey zaten. Kalem tıraş, silgi, kalem kutusu, yapıştırıcı, bant. Vay be, çok alınacak şeyler varmış. Pastel boyalar, dosya, defter. Vay be, çok şey varmış arkadaşlar. Say say bitmiyor. Bu ne cüret. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.